Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Bugün yine para parayı çekiyor mu deneyeceğiz. Bakalım totemler doğru mu? Hemen kartlarımızı kazımaya başlayacağız. Şöyle paramızı koyalım. Bakalım yine para parayı çekmeye devam edecek mi? Evet arkadaşlar. Önce kazanan numaralar. Hızlıca kazıyorum. yirmi sekiz, otuz dört, kırk sekiz, kırk üç ve otuz dört arkadaşlar. Bakalım para parayı çekecek mi? kırk, kırk dört. Geçenki bir videomuzda yine para parayı çekmişti. Çok fazla olmasa da yine bir para aldık arkadaşlar. kırk altı yok. otuz bir, yirmi yedi, yirmi bir, kırk yedi, kırk sekiz, evet, pardon yirmi sekiz. Evet, yirmi sekizimiz var arkadaşlar. elli T L buradan para aldık. bir, yirmi dokuz ve dört. Bonuslarda kolye, taç ve elmas. Evet arkadaşlar, ilk kartımızda elli T L para yaptık. Sıradaki kartımızda devam ediyoruz. Paraları bakalım çekebilecek miyiz? kırk altı, kırk bir, yirmi altı, otuz iki ve dokuz. yirmi iki, yedi, otuz dört, otuz dokuz, üç. Evet arkadaşlar, beş x geldi. beş x, evet, elli T L, iki yüz elli T L buradan para yaptık. kırk dokuz, bir, on üç, otuz sekiz, kırk dört ve on bir. Bonuslara geçiyorum arkadaşlar. Bonuslarda yüzük, taç ve kolye. Evet arkadaşlar, iki yüz elli T L'de buradan para yaptık. Sıradaki kartımıza devam ediyorum. Kazanan numaralar otuz sekiz, yirmi dört, otuz iki, otuz beş ve otuz bir. kırk yedi, yirmi sekiz, on üç, on iki, kırk dokuz, yirmi iki, otuz üç, kırk. Arkadaşlar bu arada beğeni atarak kanalıma destek olursanız sevinirim. Hatta şu anda videoyu dondurup bir like alırsam çok muhteşem olur. yirmi üç, on dokuz, on bir ve on sekiz. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Kamp ve balık videoları gelecek. Bunun hakkında düşüncelerinizi bekliyorum. Yorumlara yazın. Kolye, taç ve elmas. Arkadaşlar bu kartımız boş çıktı. Sıradaki kartla devam ediyorum. Kazanan numaralar on üç, otuz beş, otuz iki, yirmi iki ve kırk bir. üç, dokuz, yirmi dört, otuz bir, kırk yedi, yirmi dokuz, otuz sekiz, kırk üç, on dört, yirmi sekiz, dört ve kırk altı. Bonuslarda kolye, elmas ve taç. Bu kartımız boş arkadaşlar. Sıradaki kartımızda devam ediyoruz. yirmi altı, yirmi üç, yirmi yedi, on bir ve on altı. bir, on dört, otuz iki, kırk altı, otuz, otuz bir, kırk yedi, otuz altı, yirmi beş, dokuz, altı ve dört. Bonuslarda kolye, yüzük ve atnalı arkadaşlar bu kartımızda boş çıktı. Sıradaki kartımızda devam ediyoruz. Kazanan numaralar otuz yedi, kırk bir, on dört, on yedi ve otuz dokuz, kırk iki, on iki, bir, kırk sekiz, altı.
altı, on sekiz, otuz sekiz, sekiz, otuz üç, kırk beş, yirmi iki ve otuz altı. Bonuslarda kolye, yüzük ve elmas. Evet arkadaşlar, bugün iki kartta para yaptık. beş x bulduk. üç yüz T L para aldık. Evet arkadaşlar, burada para parayı yine çekiyormuş ama e, ne kadar çok para olursa o kadar çok çekiyormuş. E, onu anladık. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.